La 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 la.
Karda Hacılar Deresi'ne bile gelmiştik çocukken, hatırlıyor musun?
Aa, siz mi geldiniz arkadaşlar?
Orada orada oynamıştık karda Büşra'larla.
O yüzden abone olup abone tuşuna basmayı unutmayın.
Vallahi bütün alt tarafı Naciye'nin
Uhu, ben uçabiliyorum.
Ay, ay o zaman hiç unutamıyorum ya. Bak kaç 10 yaşındaydım ya da 10, 9, 11 yani Büşra'la birlikte Allah'ım her yerde geziyorduk o zaman.
Girelim.
Ne çok.
Kaldı şeyler yaptı.
Evet Büşra var. Ay çok güzel günlerdi ya. Hatırlıyorum şimdi. Böyle o şey vardı ya, böyle sizin böyle yol. Orada böyle bir boşluk vardı. Hala o boşluk var mı? Böyle evinizin bu tarafında. Böyle bir boşluk alan vardı.
Aha, aha, var var.
Hala var mı orası?
Var var.
Karda oradan geçeriz, o ayaklar ıslanır.
Ay, birazcık bari şu ahamakta sallanayım.
Kim o anne? Kimin düğününe gittik biz? Kaldık.
Meral, Meral.
Meral kim?
Yani alt yanında hem akraba oluyor.
İyi de bizim ne işimiz var anne?
Ama şey bizim şeyden acım aman Tekke'den de akraba yani ben şey diye
He.
La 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 la.
Gelmiştik rahmetli Büşra da vardı. Bir de Binnaz ablalara çok gidiyorduk. Onu da hatırlıyorum.
İnanamıyorum, öbür arkadaşlarım nerede öyle?
düğününde Rıza diye bunlar Büşra'la ikisi bir boyanmıştılar kıpkırmızı dudak.
Neyse gelirler.
<laughs> Kevser teyzemindir.
Ay Allah'ım. Böyle bir baktıydılar ana.
Di.
Ha, yok şeyde. O hayır. Karşıda Yasemin abla vardı. O bize kırmızı ruj vermişti.
La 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 la. Aa arkadaşlar siz mi geldiniz?
Hiç unutmuyorum bak.
Ben de arkadaşıma gelecektim.
Büşra'la buradaydık.
Ne yapıyor diyeyim.
Evet. Büşra'la bizim evdeydik.
Zili basayım.
Yasemin abla da o zaman nişanlıydı.
Dingo.
Evliydi. Ya da sözlüydü bilemeyeceğim.
Dingo. Ay düştüm. Aa kapı çalıyor.
Teyze sürersiniz dedi. Anam biz Büşra'la bir sürdük.
Hemencik gitmeliyim.
Hem de iyi bir sürmüşsünüz zaten.
Aşağı bir gittik.
Anam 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 düştüm.
Buna aaa yapıyor.
Yok be, o az bir şey olsa o yapmayacak.
Annesi var, İbrahim.
Aa arkadaşım sen mi geldin?
Bak dinleyin bak. Kübra'nın annesi var, İbrahim var, herkes var.
Evet ben geldim arkadaşım. Sen ne yapıyorsun? Ben gelmiştim.
İbrahim var Kübra'nın annesi. Büşra var, Nurullah var, herkes var.
Ay inanamıyorsun.
Neyse biz Büşra'la Kevser ablanın odasına girdik.
Çok işler var.
Kevser abla evli değil ama daha.
Aa ben sana yardım edebilirim istersen.
Değil mi? 1999 yılı hatırlamıyorum herhalde.
Aa çok teşekkür ederim. Evet evet ne işler var ben yapacağım hepsini.
Bak ondan sonra bak hiç unutmam o sahneleri. O sırada biz Büşra'la aynaya bakıyorduk.
Temizlik.
Ama gece saat gece 10.30-11 bak hala sizinkiler gitmemiş.
Tamam. Çamaşır makinesine şeyle yani kıyafet konacak.
Zaten onlar bize kalıştılar. Biz de yatarız.
Ondan sonra oradan babayla çıktı.
Tamam. Etrafı toplayacağız.
Bakmayın dedi aynaya şeytanlar canı. <laughs>
Tamam. Bulaşıkları yıkayacağız.
Bakıp durmayın aynaya dedi. Çıkın oradan.
Tamam.
Bize bir bağırmıştı.
Sonra da bulaşıklar
Biz böyle aynanın karşısında saçımızı falan hep başa. Hani ben Kevser ablamın tuvaletinin karşısında.
kıyafetleri de asacağız.
Bilmiyorum ama aynanın karşısındayız.
Tamam. Ama ben bunların hepsini nasıl yapacağım?
O da diğer. Anneannem değil, babaannesi.
Ama ben bunların hepsini yapamam.
Yok yok Fatma yengeydi. Fatma yenge, Fatma yenge. Çıkın dedi karşıdan.
Yapamam.
Anam nerede?
Yok yok anneannem yok daha benim hatırlamayacağım mı anneannemi?
Yapamam. <laughs>
Anam da ne yaptı oğlum?
Yok, o yoktu, yoktu. Çok iyi hatırlıyorum. Yoklar yani.
Çok
Fatma yengeydi.
O zaman yoktu.
Hatta abdestten çıktıydı, saçı falan böyle şeydi hatırlıyorum.
ağlıyorum. Ağla ağla. <laughs> Kapat kapıyı.
Belki de Bahriler falan olunca onlar geldi. Dedem falan yok muydu İsmail dede?
Çünkü saçı yok, hiç kimse yoktu.
Onlar yok. Demek öte tarafmış.
Abdest almak, o sırada tuvaletten abdest almaktan çıktı. Hatta çemberi falan yarıdaydı, böyle saçı dışarıdaydı.
Zaten hep öyle.
Oh, neyse.
Çekilin dedi mahallenin karşısından çekilin böyle.
Ouch. Ben hamurumda yapmaya devam edeyim.
Öyle bağırdıydı.
Hop.
Çocuğa bak. Hali diye bir tane sen yediysen konferans olurmuş.
Of. Niye ben böyle yapıyorum?
Hatırlıyorum ben o zamanları ya.
Niye geldim arkadaşlarıma gitmeliyim.
Ben en geç 6 yaşına kadar 8'den öncesi hatırlamam da 8'den itibaren hatırlıyorum her şeyi.
Özgür teyzem öyle diyor geçen akşam.
Aa!
Sonra teyzem otururdu.
İnanamıyorum. Yere düştüm.
Diyor, orta bağlarda otururdu. Biz de gitmek yatmaya kalırdık diyor.
Anam anam anam, ne yapacağım ben?
Bize şeyler yatmaya kalıyordu Büşralar.
Çok iğrenç.
İşte köydekiler geliyordu ya, Necmi yengeler falan.
Çok iğrenç. Çok iğrenç.
Necmi yenge yüksek sesle konuşuyor ya biraz.
Çok iğrenç. Çok iğrenç.
Naciye.
Naciye.
Çok iğrenç.
İşte onun oğulları falan hep kalıyordu ya.
Çok iğrenç. Çok iğrenç.
Kahvaltıya geliyor bize, biz de size iniyorduk falan.
Çok iğrenç. Çok iğrenç. Çok iğrenç.
Ay o sofrayı falan hatırlayacağım yani. <laughs>
Öyle diyor, Hayat yenge diyor. Siz de diyor şey gibiydi diyor.
Bak en çok çocukluğum Büşra'la geçmiştir ha.
Şimdi Recep'in evi öyle kalabalık.
İmdat. İmdat, lütfen sırayı açabilir misiniz? Ay, açamam ben.
Biraz da yani vardı, yalnız kaldım diyor.
Arkadaşlarıma gitmem gerek.
Çocuklarım,
Anam, ben de annesi olmak istiyorum.
bir şeyin oradan,
Hayır hayır, ben annesi olmak istiyorum. Au.
şu an oradan şey yapmışlar. Ama oralarda çok
Ben de düştü düştü, hemencik almalıyız almalıyız. Ana bayıldı bayıldı, hemencik almalıyız almalıyız.
yapmışlar yani.
Aç şunu.
Evi kalabalık olur diyor.
Hayır. Hayır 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 hayır.
Ne olur köyden de biri gelsin. Bir daha getiririz. Allah'ım yarabbim.
Hayır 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 hayır.
Bir şey çıkar.
Aman aman aman.
Köyden Ahmet neyimiz olur ya?
Ay çok zordu.
Seher aletimin bulur.
Ben ne yapacağım?
İkide bir seher aletimin buluşur.
Oh.
Daha da onun iki tane kızı var geldi.
İmdat. İmdat, şunu da ben taşıyayım. Bu da bayıldı.
Haydi.
Hemencik yatı, hemencik yataşı. İyiydi iyiydi. Hadi bakalım arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.